That Vegan Teacher kimdir? Gerçek adı K D Karen Diekmeyer olan hayvan hakları savunucusu, esas işi veganlığı teşvik eden, Pointe-Claire'de yaşayan Kanadalı internet figürüdür. altmış bir yaşında öğretmen ve müzisyenlik yapmaktadır. That Vegan Teacher'ın Instagram, YouTube ve TikTok hesabı bulunmaktadır. Sosyal medyada halen aktiftir. YouTube'da iki yüz yetmiş bir bin abonesi, Instagram'da otuz iki bin sekiz yüz ve TikTok'ta bir milyon iki yüz bin takipçisi bulunur. Kadının kendisi internette çok büyük tartışmalar yaratmıştır çünkü veganlığı diğer veganlardan ciddi oranda farklıdır. Yani et tüketenler için yok artık lafı sokulacak halde. Bayağı veganlıkla ünlü oldu. Videoları da hiç de normal değil. Ama öncelikle geçmişine gitmeliyiz. That Vegan Teacher yirmi dört Eylül bin dokuz yüz altmış dörtte Montreal'da doğdu. Alman ve İsviçre kökenli K D, bin dokuz yüz seksenlerde Lakeshore Genel Hastanesi'nde yirmi beş yıl kayıtlı hemşire olarak çalışmaya başladı. dokuz yıl Fransız-Kanada okullarında İngilizce öğretmeni olarak Concordia Üniversitesi'ne gitti ve toplam iki işte çalışıyordu. bin dokuz yüz doksan beşte Karen daha önceden endişelendiği ve Fransızca sözleri yazmak için arkadaşlarından ve akrabalarından yardım aldığı Imagines on Pace adlı milliyetçi Fransız-İngiliz şarkısını besteledi. bin dokuz yüz doksan sekizde Diekmeyer, Some Things Can't Wait adlı ilk stüdyo albümünün beş yüz kopyasını kendisi üretti ve bin dokuz yüz doksan dokuzda genelde yaşam ile kadının güçlenmesini içeren kırk yedi şarkı yayınladı. yirmi beş yılın sonunda hemşireliği bıraktı. Sebep de hastalarının et yemeye dayanamamasından kaynaklıydı. yirmi bir Temmuz iki bin on sekizde YouTube kanalı açtı. iki bin onların sonunda koronavirüsüyle beraber pandemi başladı ve kendisi hocalığı da bırakarak işini tamamen sosyal medyada sürmeye başladı. Böylece çok sıkıntılı dönemi bu şekilde başlamış oldu. K D başlarda şu ankine göre düzgün, veganlığı teşvik eden, montajsız videolar üretiyordu. Bir kısmı binin üzerinde izleniyordu. Ancak bir videosu her şeyi değiştirdi. yirmi beş Mayıs iki bin yirmide Afro-Amerikalı George Floyd beyaz ırktan polis tarafından öldürüldü. Bu ırkçı hareket yüzünden A B D'de protestolar yapıldı, bütün dünya bunu konuştu. Tam bir ay sonra ise That Vegan Teacher, I Can't Breathe adlı şarkısını yayınladı.
Around my neck, I can't breathe.
Şarkının kötü ve tuhaf olmasının yanında ciddi mevzunun şarkıda anlamsız et endüstrisi benzetmesi protestocuları küplere bindirdi. Sonra daha fazla vegan propagandası barındıran kalitesiz şarkılar paylaşmaya devam etti. Daha sonra da McDonald's'a salladı.
Eating animals is wrong, McDonald's. Hurting animals.
Is wrong, McDonald's. Share this song.
Şarkıların sözleri hep aynı bu arada. Vegan teşvikliğini dinlere bağladı. Yani cennetlik olmak için vegan olmalıdır diyordu. Hatta muzla Tanrı ile konuştuğunu iddia ettiği TikTok videosu paylaştı.
I have a question. Is Jesus vegan? Or is he up there in heaven killing animals, stabbing animals?
Dinimizde şirk sayılabilecek eylemler yapıyor. Hocanın bu davranışları linç konusu oldu ama bir sene TikTok'ta bir milyon takipçi kazandırdı. Fakat That Vegan Teacher bir kampanya başlatıldı ve yirmi bin kişinin imzasıyla Degmeier'in TikTok hesabı iki bin yirmide kapatıldı. Ama tekrardan geri açtı. Tepkilere rağmen durmadı. Et tüketenleri acımasız olmakla suçluyor, vegan olmanın hayatın anlamsız olacağını dile getiriyordu. Hocanın tartışmasını en çok arttıracak olay Ocak iki bin yirmi birde ünlüleri hedef alması oldu. İlk hedef Gordon Ramsay'di. Dünyanın en çok tanınan şefi. That Vegan Teacher ona aynı sözlerden oluşan şarkı yayınladı.
Eating animals is wrong, Gordon Ramsay. Hurting animals is wrong, Gordon Ramsay. Share this song.
Sonra Gordon Ramsay niye hapse girmeli başlıklı video attı. Ramsay de tepki videosu çekti. altmış altı milyon üç yüz bin izlenme aldı. YouTube'da uzun süren videolar paylaşmaya devam etti. Ancak tekrardan Ramsay'i hedef aldı ve veganlığın suyunu çıkarttığı içerik yükledi. Gordon Hitler'e nasıl benziyor ve bu beni üzüyor. Videoda Ramsay'i sadece et yediği için cani olmakla suçlamıyor, Hitler'le bağdaştırıyor. Çünkü o da hayvan ürünü tüketiyordu. Hatta et endüstrisini Holocaust'a benzetti. Şef ise tepkisini göstermedi ama yedi Temmuz iki bin yirmi birde son darbeyi verdi. Neden vegan fobik hayvan zorbasısın? İnsanlar onunla dalga geçti, yok artık dediler. Vegan Hoca ise bir Ağustos iki bin yirmi birde mister Beast'i hedef aldı. Eleştirisinde lüks pizza yiyip Afrikalı çocuklara vermemesinden şikayet ediyor. Ama halbuki mister Beast Afrikalılara yardım eder. yirmi altı Ekim iki bin yirmi birde Nikocado Avocado hedefi oldu. Avocado da önünde hindi yiyerek cevap verdi.
You should definitely not try to go back to being vegan. Oh my goodness.
İnternet kullanıcıları ve ünlüleri hocaya karşı parodi videoları ve yorum eleştiri çekmeye başladı. Yani kedi bir maskaraydı artık.
Me, veganism is nice, but I'm not for um basically nothing. Five T is eat.
That Vegan Teacher'ın Bella adında bir köpeği vardı. Köpeğini ciddi ciddi vegan şekilde beslediğini iddia ediyordu ve bu doğruydu. Tekrardan tartışma oldu. İnsanlar Bella'ya acıdığını, yapılan eylemin istismar olduğunu söyledi. Bella videolarda görünmüyordu artık. Kullanıcılar köpek vegan beslendiğinde mefta mı oldu diye cevaplar aradı. Degmeier, köpek Bella hala yaşıyor başlıklı video atarak hayvanın yaşadığını gösterdi.
Ta ki başka bir videosuna kadar. Kediler var olmalı mı? Vegan değillerse vegan olmalı ya da ötenazi uygulanmalı. Yani et yemesi zorunlu hayvanlar olan kedilerin bitki yemeleri zorunludur demek istiyordu resmen. Kontrolden çıkmıştı artık. Üstüne hayvanları sevdiğini iddia ederdi. Bunu görenler kafayı yedi. Sen kendini çelişiyorsun gibi yorumlar aldı ki gerçekten de öyle. Diekmeier Mart iki bin yirmi birde Patreon açtı. Yanında satış mağazası. Amaç verilen paraya göre hayvanları korumaktı. Ancak insanların sorusu gerçekten bunun yapıldığı mı yoksa sadece cebe para sokulsun diye miydi? Bir kesim sadece para alınsın diye yorumladı ve şu denilebilir ki alınan paralara karşı hiç yardım yapıldığı haberi verilmedi. O zaman sahtekarlık bu. Zaten Patreon'da Şubat iki bin yirmi üçten beri bir gönderi paylaşılmadı. Vegan hocanın şöyle kötü davranışları vardı. Ölen ünlü kişilere çamur atmak. İlk çamur attığı şahıs Betty White. iki bin yirmi birin son gününde vefat etti. Olumsuz yorum yaptığı yer tahmin edildiği üzere hayvana yeterince destek vermemesiydi. Ama halbuki Betty hayvanlara yardım ediyordu. Bu da hocanın yeterince araştırmadığını gösteriyor. sekiz Eylül iki bin yirmi ikide Kraliçe ikinci Elizabeth vefat etti. İki gün sonra Katie, Kraliçe Elizabeth kibar ve nazik mi yoksa zalim mi ve korkak mı başlıklı video attı. Başlık bile saçma.
Dead animal after dead animal went through her entire body and then was shit out into the toilet. Thousands of them, thousands of innocent animals treated that way by the Queen of England. Because of stupidity? No. Because the Queen of England wasn't actually brave or kind. She was merely polite.
Cidden videonun sonlarında böyle saçma sapan şeyler söyleyip sonlandırıyor. YouTuber'lar tekrardan negatif yorumlar yaptı. yirmi bir Nisan iki bin yirmi beşte Papa Franciscus hayata gözlerini yumdu. That Vegan Teacher bir gün sonra koskoca Katolik Kilisesi'nin papasına diğerleri gibi öncesinde hayvanlara iyi davranmalıydı, hayvan ürünü yememeliydi diye eleştiriyor. Hatta sonraki papanın vegan bir kadın olması gerektiğini savunuyor.
The students and staff here at That Vegan Teacher School are not woke. However, we acknowledge that the Pope, having been consistently a man over these years, is no longer okay. The next Pope should be a vegan woman.
Farklı dinden ve tanrı tanımazlar bile tamamen saygısızca konuşuyorsun diye yorum atarlar. Bahsedilmeyen hedef olan kişileri anlatırsak, Diekmeier Sniper Wolf'u eleştiri videoları çekti. YouTuber hanım da üst üste reaksiyonunu paylaştı. Diğer YouTuber örneği olarak PewDiePie, yine üst üste videolar ve şarkı. Call Me Chris adlı YouTuber yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi yediden bu yana otuz iki video attı. En sonuncusu on yedi Temmuz iki bin yirmi beş. Sıradaki kişiler de Tommy Nit ile George Notfound isimli iki Minecraft arkadaşı. Olayı anlatmamıza gerek yok. Yalnızca bazı ünlülere komik bıyıklı adam muamelesi yapan That Vegan Teacher, sonradan et tüketen herkese Nazi muamelesi yapar. Hatta Hitler'i savunduğu videoyu yüklemekte bulunur.
Vegan Beauty diye başka bir vegan aktivisti var. Bazı hareketleri ondan daha beter ama bu videoda değinilmeyecek. Çünkü internet her ne kadar vegan hocanın kızı ya da vegan hocanın kopyası olarak anlatsa da bunlar mizah amaçlı başlıklar. Yani aralarında bağlantı falan bulunmamaktadır. That Vegan Teacher veganlık tavırları korkunç seviyede ruh hastalığı boyutunda. Kadın bunları gerçekleri göstermek olarak iddia ediyor ama et ile ot tüketimi öznel bir şey. Hep et yiyip gut hastalığından ölenler var, yamyam insanlar ve kabileler var ve yamyamlık doğada da geçerli. Hareketleri o kadar kötü ki diğer veganlar bile ondan utanıyor, şikayetçi oluyor. Yani K D'nin veganlık eylemleri tam bir mübalağa işi. Burundi'de insanlar protein eksikliğinden dolayı bebekler protein eksikliğiyle doğuyor. Bu yüzden Burundililer vegan hocayı görmesin. Madem ülkelerden bahsettik, Hindistan'a gitsin. En vegan şehir olarak Tel Aviv'e taşınabilir ama orası da İsrail. Kadın üst üste drama başlatması, ünlüleri sık sık hedef alması, veganlığı prim için kullandığını gösteriyor ama yeni attığı shorts'ta bunu reddediyor.
Stop calling me a rage baiter. I am just here to remind you that you were born vegan. Your mother's milk was meant for you, and you never decided to deliberately choose to eat animals. That's not your fault. Your parents stole your vegan virginity from you.
Bir sürü insan Diekmeyer'in tüm internetten kovulmasını istiyor. Ayrıca yıllar öncesinde şöyle bir mektubu var. Son zamanlarda hayvanlara nasıl davranılması gerektiği konusunda yapılan tüm konuşmalar üzerine çocuklarım ve köpeğimize uzun uzun baktık ve artık et yememeye karar verdik. İşte yeni bir yasa fikri. Evcil hayvan sahiplerinin inek, domuz, tavuk, kuzu veya balık yemesine izin verilmeden önce bir hayvanı öldürüp yemeleri gerekiyor. Bu durumda bir hayvana diğerinden daha fazla sevgi ve güven dolu bir hayata layık kılan şey nedir? Dinimizde hayvan ürünüyle ilgili ayetler geçerli. Mesela Hazreti İsa'nın balık tükettiği kutsal kitapta yazar. Şarkıların ilk sözlerinde hep hayvanı yemek yanlıştır diyor. Halbuki yanlış yaptığı şey insanlara zorla yamyam muamelesi yapması ve cani kişilermiş gibi davranması. Onun şarkılarını dinleyeceğinize Eurobeat dinleyin, vallahi daha güzel. Günümüzde That Vegan Teacher hala çok aktif şekilde video atmaya devam etmektedir ve onu destekleyenler var. Bu videoyu izleyenler de et yiyen ve vegan diye ayrılıyor. Et tüketebilirsiniz ya da vegan beslenebilirsiniz. Ancak o hoca kadar abartmayın. Ayrıca arada büyük bir kutuplaşma var. Her neyse. K D Karen Diekmeyer gelecekte tekrardan tartışmaya atacak mı? Orasını sadece Allah bilebilir. Son.